Bu ne? Kumsal süt içmiş. Bu da buraya. Bu ne? Bu da buraya.
Anne!
Ay ne oldu kız?
Ay seninle oynayalım mı? Canım çok sıkıldı.
Mila benim bir sürü işim var ya. Ne oynaması? Daha sonra oynarız olur mu?
Anne ya. Aa, makyaj malzemeleri. Annem dövmeden alayım taç. Annem dövmeden hemen makyaj yapayım. Oley! Ama canım. Ana bir sonunda elimi getiriyorum. Şimdi makyaj zamanı. Açılır. Aa, önce anneme bakmam lazım. Bu burada kalsın. Anne.
Ne oldu?
Anne ne yapıyorsun?
Çorba yapıyorum kızım. Niye sordun? Hayırdır? Ne oldu?
Hiç öyle sordum.
Ha, ne yapıyorsun sen? Oyun oynuyor musun?
Ben oyun oynuyorum. Önce de şey var.
Tamam hadi kızım görüşürüz.
Aa, canıma değsin. Annem makyaj yapıyor. Ben de makyaj yapayım neyse. Can söyle. Yani önce gözden başlayalım. Açalım. Aa, cildim aldı. Sıra bunda sıra. Sıra bunu açmak zorunda. Fırça nerede? Fırça yıkamış. Fırça çok güzel. Şunu tutalım ve hazırmış. Hazır mısınız? Tatlı. Güzel. Bundan nasıl seçtim ya? Bunu çok sevdim. Şöyle bakalım. Aa, çok güzel oldu. Sıra. Başka başka. İşte.
Ben şu kumsala bir bakayım ne yaptı acaba ya? Oynuyor mu ya? Üzüldüm ona. <gasps> Kumsal? İnanmıyorum. Sen ne yapmışsın? Bakayım suratına bakayım. Aa, inanmıyorum. Kumsal bu ne hal? <gasps> Her yeri batırmış. Şuraya bakın. Kumsal bu... Aa, bu suratının haline Mila saçını bile mahvetmişsin. Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun kumsal? Bak hala sürüyor ya. <gasps>
Kedi yaptım kendime.
İnanmıyorum. Kedi mi? Bence palyançoya benzemişsin gibi. Değil mi?
Evet.
Bakayım bir bakayım. <gasps> İnan, o kumsal bu yağlı boyalar nasıl çıkacak suratından? Bunu düşündün mü hiç kızım?
Düşündüm.
E nasıl çıkacakmış? Söyle bakayım.
Peçeteyle.
Peçeteyle mi?
Anne yüzüme tutarsın.
İnanmıyorum. Ne yaparım?
Yüzümü yıkarsın.
Yüzünü mü yıkarım? Kumsal gözüne batıracaksın anneciğim, çok ayıp bu yaptığın. Çocuklara yakışmaz bu. Bırakır mısın onu? Bırak kızım. Bırak annem. Bırakır mısın? Bu çok yanlış bir şey kumsal. Hala sürüyor. İnanmıyorum. Şuna bakın. Hala sürüyor yüzüne ya. Kumsal. Bırakır mısın şunu? Kızacağım ama şimdi sana. Kızacağım ama. Bırakır mısın? Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bu kumsalı ben bir elini yüzünü bir güzelce yıkayayım. Sonra yine geliriz, olur mu? Bekleyin burada.
Al orada.
Aa, inanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar kumsala bakın. Kollarına bakın, yüzüne. <laughs> Bakayım suratına. Bana den. <laughs>
Ne dedim peçeteyle?
Çok komik olmamış mı arkadaşlar? Bana bakar mısın? Bir suratını görmek istiyorum kumsal. <laughs> Ay. Bak. Kumsal bu suratının hali ne? Bu nasıl çıkacak şimdi? Yıkadık ama geçmedi arkadaşlar. Nasıl geçirebiliriz kumsal? Makyaj temizleme şeyi bazıyla geçer mi acaba? He kızım? Aa, bana bak bana. İnanmıyorum. Aman Allah'ım. Nasıl geçecek bu kızım? Bir de yiyor bak. Bir de yiyor ya. Çok ayıp. Hadi gel biz şu suratını geçirelim hadi. Böyle olmaz, hadi gel. <laughs> İnanmıyorum, surata bak kızımı sokakta böyle görsem tanımam seni Mila. Seni böyle görsem tanımam yani gerçekten. Çok ayıp şu yaptığın ya. Şu üstünü de batırdın hep. Masayı batırdın. Suratını batırdın. İnanmıyorum.